Ne kadar da düşünceli bir kocam var ya.
Hayatı uçlarda yaşamayı seviyorum.
Gerçekten inanılmaz bir insan.
Ben buradan iddia ediyorum.
Uygun mudur eşim?
Oldu be.
Videonun geri kalanını Özgür'le konuşmuyorum. Şimdi pastamızı yapmaya başlayacağız. Siz çok fazla detayı görmediniz bu videoda ama
Harry Potter pastasını geniş bir video olarak haftaya veya önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız.
şimdi ilk önce kısaca bir bahsedelim.
Evet.
Biraz kolaya kaçtığımızı söylemiştik. O yüzden hazır kek kullanacağız. Kendimiz evde kek yapmaya uğraşmayacağız. Çünkü pastanın içi değil dışı önemli biraz daha. Hazır kekimizin içine bir pastacı kreması yapacağız. O beyaz bir kek olacak. Üstünde muzlarımız olacak. Ondan sonra en üstüne de pembe gıda boyasıyla renklendirdiğimiz pembe krem şantiyi süreceğiz. Yeşil krem şantiyle de yazısını yazacağız.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım. Şimdi o zaman pastacı kremasıyla başlayalım ilk önce. Bu pastacı kreması aslında tam pastacı kreması gibi de değil. Biraz Alman pastası kreması gibi. Ben onu çok seviyorum. Pastalarda çok yakıştırıyorum. O yüzden Alman pastası kreması tercih ediyorum. <laughs> Biraz fazla konuştum.
Nefes almadan konuştu Beste. <laughs> Bunun ölçüleri aşağıda yazıyor. Her şeyi hazırladık buraya. Ben he, şunu şurada dökmek istiyorum ama süt dökülürse diyerekten.
Şimdi ilk önce sütümüzü koyuyoruz. Ne kadar da düşünceli bir kocam var ya.
Bir damla da dökmedim ha.
<laughs> Ben olsam şimdi sütün yarısını dökmüştüm muhtemelen. Hayatta da lavabonun içinde yapmak aklıma gelmemişti. Sütümüzü koyduk. Şimdi içine şekerimizi de ilave edip ocağa geçiyoruz. Şekerimizi de ilave ettik. Şeker eriyene kadar ocakta birazcık bunu kaynatacağız. Sonra da diğer malzemeye geçeriz.
Beste onu yaparken ben de krem şantisini yapayım. Hemencik.
Gerçekten inanılmaz bir insan. Hayatı bu kadar uçlarda yaşayan bir insan ben daha önce görmedim ya. Şu masanın kocamanlığına bir bakar mısınız? Yani niye bu un burada? Niye bu masanın köşesinde duruyor?
Çünkü hayatı uçlarda yaşamayı seviyorum.
İnanılmaz ya. İlla bir şey düşecek.
Hiç de bir şeyim düşmedi bu zamana kadar.
Ben şimdi unu yavaş yavaş içine ilave ediyorum. Şekerlerimiz eridi. Unumuzla da kıvamımızı verelim. İnşallah topak topak olmaz diyeceğim ama en sonunda hiç üzülmeyin. Mikserle çırpacağımız için hiçbir şey kalmıyor. <laughs> Mesela bir insanın daha önce hiç krem şanti yapmamış olması bana çok garip geliyor ya.
Ben buradan iddia ediyorum. Erkeklerin yüzde doksanı hiç hayatında krem şanti yapmamıştır.
Ben sanmıyorum ya. Küçükken böyle canı tatlı isteyince hiç krem şanti yapıp bisküvi banıp yemediniz mi?
Hayır. <laughs>
Rolleri değiştik. Özgür pastacı kremasına geçti. Ben de krem şantiyi devraldım. Pembe gıda boyasını krem şantimize dökeceğim. Onu pembe hale getireceğim. Ama yaptığınız krem şantiden böyle iki üç kaşık kenara ayırın ki onu da gıda yeşil boyasıyla... Gıda yeşil.
Yeşil gıda.
Yeşil. <laughs> Onu da yeşil gıda boyası dökerek yeşil hale getireceğiz. İnanır mısınız bilmiyorum. Pastanın üstündeki yazıyı yazacağız. Şimdi bir deneyelim bakalım. Ne kadar koymamız gerektiğiyle ilgili hiçbir fikrim yok.
Pembiş krem şantimiz hazır.
Pembiş pembiş.
Şöyle göstereyim mi?
<laughs>
Bir takım Mesut Süre göndermeleri yapıldı ama <laughs> anlayana. <laughs>
Pembiş pembiş.
Evet.
<laughs> Doldurma, doldurma.
Niye?
Gitti yanlarını yiyecektim.
<laughs>
Of.
Söylesene.
Ama bilmiyor musun karını? beş senelik karının burada.
Ben yıkadım.
Küstüm sana. Videonun geri kalanını Özgür'le konuşmuyorum.
<laughs> Bu arada ben de muzları doğrayayım. Peki yuvarlak yuvarlak mı yapayım bunları? Böyle dik dik mi?
Söyler misiniz yuvarlak yuvarlak yapsın? Pastamızın iç harcı hazır. Dış kaplaması da hazır. İç malzemeleri de hazır. Geriye kaldı birleştirmek. Bu konuda Özgür'e güveniyorum.
Ben de kendime güveniyorum.
<laughs> Pasta banlarımızı çıkarttık. Şimdi sütle birazcık yumuşatıyoruz. Burada önemli olan noktalardan biri kenarlarına iyi ıslatabilmeniz, yoksa kuru kalır.
Islatmazsak yani kuru kalıyor. <laughs> Çok P ise Q bir <laughs> söylem oldu.
Tamam, bu kadar yeter.
İlk katımızın muzlarını da diziyoruz.
Hadi bakalım. İçimizi tamamladık.
Pembe krem şantimizle etrafını sarması var. Şöyle bir şey var aslında, bu normal şartlarda belki de pastaların en zor kısmı olabilir. Çünkü böyle düzgün yapmak gerekiyor. Ama filmdeki pasta böyle çok düzgün olmadığı için sadece güzelce böyle sıvasak güzel bir şey çıkacak ortaya bence.
Evet. Çok böyle düzgün bir pasta değil zaten filmdeki de. Orada böyle katmanlı katmanlı, dağınık bir pasta olduğunu görmüştünüz. Biz de aynısını yapmaya çalışacağız.
Evet.
<laughs> Bu değerli yorum için teşekkür ediyorum.
Krem şanti.
Krem şanti aşamasına geçebiliriz. O zaman pembiş krem şantimizi çıkartıyorum. Hazır mıyız?
Dırıt dırıt dırıt.
Bakar mısınız şuna? Çok güzel oldu. Şimdi Özgür pembiş pembiş krem şantisiyle uğraşırken <laughs> ben de pastanın üstüne yazı yazacağımız yeşil krem şanti hazırlayayım diyorum. Uygun mudur eşim?
Mantıklı.
Tamam. Ben şimdi onu hazırlayayım. Yazı yazmada görüşürüz. Bu arada pastanın bundan sonrası Özgür'e ait. O yüzden ben sadece <laughs> el becerisi gerektirmeyen kısımlarda ben varım.
Niye bana kilitlendi pasta?
<laughs>
Pembiş pembiş pastamız hazır.
Şimdi üstüne yazı yazma kısmına geldik. Ben karışmıyorum.
Üstüne de üstüne de Hagrid doğru düzgün yazamadığı için ona çok benzer şekilde şuradan baka baka yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur.
<laughs> Hadi bakalım.
Başlıyorum.
Pastanın üstündeki bozulmuş gibi duran detayı Özgür yapıyor. Ben de izliyorum.
Yaptık be.
Oldu be.
Oldu be. Kolay dedik ama el işçiliği çok diyelim. <laughs> Malzemelerini yapması kolay ama geri kalan el emeği biraz fazla bir pasta.
Birazcık yordu.
<laughs> Evet, pastamızın sonuna geldik.
<laughs>
Aşama aşama sizinle paylaştık. Umarız siz de beğenirsiniz.
Siz de denersiniz. Şimdi pastayı deneyemiyoruz. Çünkü doğum günü kızı deneyecek pastayı.
Onun tepkilerini zaten bir önceki konsept doğum günü videomuzda görmüştünüz. Biz burada şimdi detaylarını anlattık. Bu arada pastanın bütün malzemeleri, miktarları vesaire videonun açıklamalarında mevcut. Oradan da bakarak siz de kendiniz yapabilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayınız efendim. Bizim enerjimizi beğendiyseniz daha önceki ve daha sonraki videolarımızı izlemek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Zili bildirimi açmayı unutmayın.
Aynı zamanda YouTube kanalımızda aynı isimde olan Instagram ve TikTok hesaplarımızı da takip ederseniz çok seviniriz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.
Tadına bakar mısın ki? <laughs>
<laughs> Evet ya, kesip yemek istiyorum şu an.
Neyse yarın yiyeceğiz.
Neyse, evet ya.